Cümlenin ögelerini bulmakta zorluk mu yaşıyorsun? Bu videodan sonra artık zorluk yaşamaya son veriyoruz canlarım. Sizler için harika örnekler oluşturdum. Gelin örneklerimizin ögelerini birlikte bulalım. Onunla konuşunca bana kırgın olmadığını anladım. Şimdi cümlemize baktığımız zaman cümlenin ögelerini ayırırken ilk başta yapmamız gereken nedir? Yüklemimizi tespit etmek. Burada yüklemimiz anladım sözcüğüdür. Anladım yüklem. Sonra öznemizi bulmamız gerekiyor. Anlayan kim diye soruyoruz. Ben diye cevap veriyor. Doğal olarak ben nedir? Gizli öznedir. Peki neyi anladım? Bana kırgın olmadığını. Neyi sorusu beni nereye götürmektedir? Belirtili nesneye götürmektedir. Kısaltıyorum arkadaşlar. Belirtili nesne. Ne zaman anladım? Onunla konuşunca. Ne zaman sorusu beni nereye götürmektedir? Zarf tümlecine ya da zarf tamlayıcısına götürmektedir. Diğer örneğimize geçelim. Her sabah gazetesini okuyan babası çarşamba günü kimseye haber vermeden dışarı çıkmıştı. Çıkmıştı yüklem. Çıkan kim? Her sabah gazetesini okuyan babası özne. Peki ne zaman çıkmıştı? Çarşamba günü. Ne zaman sorusu beni zarf tümlecine götürmektedir. Peki nasıl çıkmıştı? Kimseye haber vermeden. Nasıl sorusu beni nereye götürmektedir? Zarf tümlecine götürmektedir. Nereye çıkmıştı? İşte burası önemli arkadaşlar. Size burada çok önemli bir bilgi vereceğim. Şimdi canlarım, dışarı, içeri, aşağı, yukarı, ileri, geri, sağ, sol. İşte bu sözcükler herhangi bir ek almadıkları zaman, yani bu şekilde kullanıldıkları zaman zarf tümleci olurken, eğer i belirtme hal ekini aldıkları zaman ne olur? B'li nesne, yani belirtili nesne olmaktadır. Ama bu sözcükler E, D, deneklerinden birisini aldıkları zaman ne olmaktadır? Yer tamlayıcısı olmaktadır arkadaşlar. Peki nereye çıkmıştı? Dışarı çıkmıştı. Herhangi bir ek almış mı? Almamış. O zaman ne diyoruz canlarım? Zarf tamlayıcısıdır diyoruz. Üst kattaki komşumuz meyveli keki harika yapıyor. Şimdi cümlenin ögelerini bulurken öncelikle yapmamız gereken nedir? Yüklemimizi tespit etmek değil mi? Peki bu cümlemizin yüklemi nedir? Yapıyor yüklem.
Yapan kim? Üst kattaki komşumuz. Kim sorusu beni nereye götürüyor canlarım? Özneye götürmektedir. Peki neyi yapıyor? Meyveli keki. Neyi sorusu da beni nereye götürmektedir? Belirtili nesneye götürmektedir. Peki nasıl yapıyor? Harika yapıyor. Nasıl sorusu da beni nereye götürür canlarım? Zarf tümlecine götürmektedir. Rüzgarın uğultusu sessizlik içindeki sokağı sesiyle dolduruyor. Dolduruyor yüklem. Dolduran ne? Rüzgarın uğultusu. Özne. Peki neyi dolduruyor? Sessizlik içindeki sokağı. Neyi sorusu beni nereye götürmektedir? Belirtili nesneye götürmektedir. Peki nasıl dolduruyor? Neyle dolduruyor daha doğrusu? Neyle dolduruyor? Sesiyle. Neyle sorusu da beni nereye götürmektedir? Zarf tümlecine götürmektedir. Dolaptaki eski çamaşırları bir kenara ayırmıştı. Ayırmıştı yüklem. Ayıran kim? O. Gizli özne. Neyi ayırmıştı? Dolaptaki eski çamaşırları. Burası nedir? Belirtili nesnedir. Nereye ayırmıştı? Bir kenara. Nereye sorusu da beni nereye götürmektedir? Yer tamlayıcısına götürmektedir. Ahmet Bey akşam üzeri köşedeki bakkalın önünde eski komşusunu gördü cümlesindeki yüklem nedir? Gördüdür. Gördü yüklem. Gören kim? Ahmet Bey. Kim sorusu beni nereye götürür canlarım? Özneye götürmektedir. Kimi gördü? Eski komşusunu. Eski komşusunu cevabı nereye götürür beni? Belirtili nesneye götürmektedir. Çünkü kimi sorusunu yönelttim. Belirtili nesne diyorum. Ne zaman gördü? Akşam üzeri. Ne zaman sorusu beni zarf tümlecine götürmektedir. Peki nerede gördü? Köşedeki bakkalın önünde. Nerede sorusu da beni nereye götürmektedir canlarım? Yer tamlayıcısına, bir diğer adıyla dolaylı tümlece götürmektedir. Diğer örneğimize bakalım. Tarlada çalışanlar dinlenmek için ağacın altındaki gölgeye geçtiler. Geçtiler yüklem. Geçen kim? Tarlada çalışanlar. Kim sorusu beni nereye götürüyor? Özneye götürmektedir. Peki nereye geçtiler? Ağacın altındaki gölgeye. Nereye sorusu beni nereye götürmektedir canlarım? Yer tamlayıcısına götürmektedir.
Bir diğer adıyla dolaylı tümlece. Niçin geçtiler? Dinlenmek için. Niçin sorusu beni nereye götürmektedir? Zarf tümlecine götürmektedir. Masanın üstündeki notu odaya girer girmez fark etti. Şimdi canlarım, cümlenin ögelerini bulurken öncelikle yapmamız gereken nedir? Yüklemimizi tespit etmek değil mi? Peki bu cümlemizin yüklemi nedir? Fark ettidir. Fark etti yüklem. Peki etti şeklinde neden almadım? Çünkü fark etmek yardımcı eylemle kurulmuş bileşik fiil olduğu için bu şekilde almam gerekiyor canlarım. Fark etti yüklem. Fark eden kim? O gizli özne. Neyi fark etti? Masanın üstündeki notu. Neyi sorusu beni nereye götürür canlarım? Belirtili nesneye götürmektedir. Ne zaman fark etti? Odaya girer girmez. Ne zaman sorusu da beni nereye götürmektedir? Zarf tümlecine götürmektedir. Gelelim ikinci örneğimize. Sonsuz sayıdaki kitapların bulunduğu bu kütüphaneyi arkadaşlarıyla geçen sene ziyaret etmişti. Bunun yüklemi nedir canlarım bu cümlemizin? Ziyaret etmiştidir. Neden? Çünkü etmişti şeklinde alamam. Çünkü ziyaret etmek yardımcı eylemle kurulmuş bileşik fiil olduğu için bölemem canlarım. Bu şekilde almam gerekiyor. Ziyaret etmişti yüklem. Ziyaret eden kim? O gizli özne. Neyi ziyaret etmişti? Sonsuz sayıdaki kitapların bulunduğu bu kütüphaneyi. Neyi sorusu beni nereye götürmektedir canlarım? Belirtili nesneye götürmektedir. Ne zaman ziyaret etmişti? Geçen sene. Ne zaman sorusu zarf tümlecine aittir. Zarf tümlecine götürür beni. Kimle ziyaret etmişti? Arkadaşlarıyla. Kimle sorusu da beni nereye götürmektedir canlarım? Yer tamlayıcısına götürmektedir. Diğer örneğimize geçelim. Ödevini yapmak için yemeğini hızlıca yiyip odasına gitti. Gitti yüklem. Giden kim? O gizli özne. Niçin gitti? Ödevini yapmak için. Niçin sorusu beni zarf tümlecine götürmektedir. Nereye gitti? Odasına. Nereye sorusu yer tamlayıcısına götürmektedir beni. Nasıl gitti? Yemeğini hızlıca yiyip nasıl sorusu da beni nereye götürmektedir canlarım? Zarf tümlecine götürmektedir.
Köşedeki sarı kapılı, etrafı ağaçlarla kaplı büyük bahçesi olan ev geçen sene biz tatile geldiğimizde satın alındı. Şimdi canlarım, cümlenin ögelerini bulurken öncelikle yapmamız gereken nedir? Yüklemimizi tespit etmek değil mi? Bu cümlemizin yüklemi ne peki? Satın alındıdır. Neden alındı şeklinde almadım? Çünkü satın almak yardımcı eylemle kurulmuş bileşik fiil olduğu için bölemem canlarım, bu şekilde almam gerekiyor. Peki satın alındı yüklem. Satın alınan ne? Köşedeki sarı kapılı, etrafı ağaçlarla kaplı büyük bahçesi olan ev. Neden ev şeklinde almadım? Çünkü burası bir sıfat tamlaması olduğu için ben tamlamaları bölemem canlarım. Doğal olarak da ben bunu bu şekilde almam gerekiyor. Ve buraya ne diyeceğim? Özne diyeceğim. Ne zaman satın alındı? Geçen sene biz tatile geldiğimizde. Ne zaman sorusu beni nereye götürmektedir? Zarf tümlecine götürmektedir. Arabayı arka taraftaki garaja park etmiş. Şimdi canlar, cümlenin ögelerini bulurken öncelikle yapmamız gereken nedir? Yüklemimizi tespit etmek. Yüklemimiz park etmiştir. Neden park etmiş şeklinde alıyorum, etmiş şeklinde almadım? Çünkü park etmek yardımcı eylemle kurulmuş bileşik fiil olduğu için bölemem canlar, bu şekilde almam gerekiyor. Park eden kim? O gizli özne. Neyi park etmiş? Arabayı, belirtili nesne. Nereye park etmiş? Arka taraftaki garaja, yer tamlayıcısı. Bu çiçekleri sen mutlu ol diye aldım. Aldım yüklem. Alan kim? Ben, gizli özne. Neyi aldım? Bu çiçekleri, belirtili nesne. Niçin aldım? Sen mutlu ol diye. Niçin sorusu beni nereye götürüyor canlarım? Zarf tümlecine götürmektedir. Kitap okumaya başladığınızda okuma hızınızın arttığını, kelime dağarcığınızın geliştiğini ve zihninizin yeni bilgi parçalarına sahip olduğunu fark ediyorsunuz. Fark ediyorsunuz yüklem. Neden ediyorsunuz şeklinde almadım? Çünkü fark etmek yardımcı eylemle kurulmuş bileşik fiil olduğu için ben bölemem canlarım. O yüzden nasıl almam gerekiyor? Fark ediyorsunuz şeklinde almam gerekiyor. Fark ediyorsunuz yüklem. Fark eden kim? Siz, gizli özne. Neyi fark ediyorsunuz? Okuma hızınızın arttığını, kelime dağarcığınızın geliştiğini ve zihninizin yeni bilgi parçalarına sahip olduğunu, belirtili nesne.
Ne zaman fark ediyorsunuz? Kitap okumaya başladığınızda ne zaman sorusu beni nereye götürüyor canlarım? Zarf tümlecine götürmektedir. Diğer cümlemize bakalım. Yanımıza geldiğinde yüzünde fark edilir bir mutsuzluk vardı. Vardı yüklem. Var olan ne? Fark edilir bir mutsuzluk. Neden bu şekilde aldım? Çünkü fark edilir bir mutsuzluk sıfat tamlamasıdır ve tamlamaları ben bölemem canlarım. Burası nedir? Öznedir. Ne zaman vardı? Yanımıza geldiğinde burası da canlarım nedir? Ne zaman sorusuna cevap verdiği için zarf tümlecidir. Nerede vardı? Yüzünde. Nerede sorusu beni nereye götürmektedir? Yer tamlayıcısına götürmektedir. Bu kitabı geçen hafta köşedeki kitapçıdan aldım. Aldım yüklem. Alan kim? Ben. Gizli özne. Neyi aldım? Bu kitabı. Neyi sorusu beni nereye götürür canlarım? Belirtili nesneye götürmektedir. Ne zaman aldım? Geçen hafta. Ne zaman sorusu da zarf tümlecinin sorusudur. Nereden aldım? Köşedeki kitapçıdan. Nereden sorusu beni nereye götürmektedir canlarım? Yer tamlayıcısına götürmektedir. Size geldim fakat evde yoktun cümlesine baktığımızda burada sizlere önemli bir özellik söyleyeceğim canlarım. Burayı dikkatli bir şekilde dinleyin. Şimdi geldim yüklem. Gelen kim? Ben. Gizli özne. Nereye gel, yani kime geldim? Size. Kime sorusu beni nereye götürür canlarım? Yer tamlayıcısına götürür. Evde yoktun, yoktun yüklem. Yok olan kim? Sen. Gizli özne. Nerede yoktun? Evde yoktun. Burası nedir canlarım? Yer tamlayıcısıdır. Peki fakata ne diyeceğim canlar? Ben şimdi yüklemlere soru sorduğum zaman herhangi bir şekilde fakata yönelik bir soru sorabildim mi? Yöneltebildim mi? Hayır, yöneltemedim. O zaman biz buna ne diyoruz canlarım? Cümle dışı unsur diyeceğim canlarım. Eğer yükleme hani sorulan sorularda hani herhangi birine cevap vermiyorsa bu sorulardan birine, doğal olarak biz buna ne diyoruz canlarım? Cümle dışı unsur diyeceğiz. Ama her bağlaç olan cümle dışı unsur mudur? Hayır. Mesela size şöyle bir cümle verildi diyelim. Ayşe ve Aslı okula gitti. Şimdi V de bir bağlaçtır değil mi? Gitti yüklem. Giden kim? Ayşe ve Aslı. Özne. Şimdi özneleri birbirine bağlamış değil mi? Öznenin içerisinde yer aldığı için doğal olarak buna cümle dışı unsur demiyorum canlarım buradaki bağlaca. Öznenin içerisinde yer alıyor çünkü. Nereye gitti? Okula. Nereye sorusu beni nereye götürür? Yer tamlayıcısına götürmektedir.
Eğer yükleme sorulan herhangi bir soruya cevap vermiyorsa ona ne diyormuşuz canlarım? Cümle dışı unsur diyormuşuz. Hasta olduğu için okula gelemedi. Derste yazdığımız notları defterine yazsın diye bugün ona verdim cümlesine baktığımızda bu bir sıralı cümle canlarım. Nereden anlıyoruz? Hasta olduğu için okula gelemedi bir cümle. Derste yazdığımız notları defterine yazsın diye bugün ona verdim bir cümle. İki cümle bir araya gelmiş, virgülle ayrılmış. Biz buna ne diyoruz? Sıralı cümle diyoruz. Peki sıralı cümlelerde cümlenin ögelerini nasıl buluruz? Cümle cümle şeklinde gideceksiniz canlarım. Şimdi öncelikle cümlenin ögelerini bulurken ne yapıyorduk? Yüklemi tespit ediyorduk değil mi? Hemen bulalım yüklemimizi. Hasta olduğu için okula gelemedi. Gelemedi yüklem. Gelemeyen kim? O. Gizli özne. Peki niçin gelemedi? Hasta olduğu için. Niçin sorusu beni nereye götürüyor canlarım? Zarf tümlecine götürmektedir. Peki nereye gelemedi? Okula gelemedi. Nereye sorusu beni nereye götürüyor? Yer tamlayıcısına götürmektedir canlarım. Sonra diğer cümlemize bakıyoruz. Onun yüklemini tespit ediyoruz. Verdim yüklem. Veren kim? Ben. Gizli özne. Neyi verdim? Derste yazdığımız notları. Neyi sorusu beni nereye götürüyor canlarım? Belirtili nesneye götürmektedir. Sonra ne zaman verdim? Bugün verdim. Ne zaman sorusu nereye götürüyor beni? Zarf tümlecine götürmektedir. Kime verdim? Ona. Kime sorusu dolaylı tümlecin sorusudur canlar. Yani yer tamlayıcısının. Niçin verdim? Defterine yazsın diye. Niçin sorusu da zarf tümlecinin sorusudur canlarım. Gelelim diğer örneğimize. Onun söylediklerini dikkatli bir şekilde dinliyordu. Dinliyordu yüklem. Dinleyen kim? O. Gizli özne. Neyi dinliyordu? Onun söylediklerini. Neyi sorusu bizi nereye götürür canlarım? Belirtili nesneye götürmektedir. Nasıl dinliyordu? Dikkatli bir şekilde. Nasıl sorusu da bizi nereye götürür canlarım? Zarf tümlecine götürmektedir. Birçok kitabın bulunduğu bu kütüphaneye geçen hafta arkadaşımla gitmiştim. Şimdi bir cümlenin ögelerini bulurken öncelikle yapmamız gereken nedir? Yüklemi tespit etmek. Peki bu cümlenin yüklemi nedir? Gitmiştim. Gitmiştim yüklemdir. Giden kim? Ben. Gizli öznedir. Peki nereye gitmiştim? Birçok kitabın bulunduğu bu kütüphaneye. Nereye sorusu beni nereye götürüyor canlarım? Yer tamlayıcısına götürmektedir. Ne zaman gitmiştim? Geçen hafta. Zarf tümlecidir. Ne zaman sorusunun cevabı.
Kimle gitmiştim? Arkadaşımla. Kimle sorusu da beni nereye götürür canlarım? Yine zarf tümlecine götürmektedir. Gelelim diğer cümlemize. Küçük çocuk yere düşünce ağlaya ağlaya içeriye gitti. Şimdi bu cümleye dikkat edin canlarım. Çünkü bu cümlede önemli bir püf noktası vereceğim sizler için. Şimdi gitti yüklem. Giden kim? Küçük çocuk. Kim sorusu beni nereye götürüyor canlarım? Özneye götürmektedir. Ne zaman gitti? Yere düşünce ne zaman sorusu zarf tümlecine götürür beni. Nasıl gitti? Ağlaya ağlaya. Nasıl sorusu da yine zarf tümlecinin sorusudur canlarım. İşte o püf noktasını vereceğim yere geldik artık. Nereye gitti? Şimdi nereye sorusu yer tamlayıcısının sorusudur değil mi? Nereye gitti? İçeriye gitti. Şimdi yer tamlayıcısıdır burası. Ama burada şöyle bir özellik vereceğim canlarım. İçeri, dışarı, yukarı, aşağı, ileri, geri gibi ifadeler canlarım. Eğer bu şekilde yani yalın halde herhangi bir ek almamış halde kullanılıyorsa nereye sorusunu sorduğumuz zaman cevabı zarf tümleci olacak. Ama içeriye, dışarıya, yukarıya, aşağıya, ileriye, geriye gibi ek aldığı zaman ya da E, D, deneklerinden bir tanesini aldığı zaman ne oluyor canlarım? Yer tamlayıcısı olmaktadır. Yani kısacası içeriye gitti dememiş olsaydım, içeri gitti demiş olsaydım ne olacaktı? İçeri sözcüğü canlarım burada zarf tümleci olacaktı. Çünkü burada saydığım içeri, dışarı, yukarı, aşağı, ileri, geri sözcükleri herhangi bir şekilde ek almadığı zaman, E, D, eklerinden birini almadığında ne oluyor canlarım? Zarf tümleci olmaktadır diyoruz. Herhangi bir ek almamış olacak zarf tümleci olması için. Yazdıklarıyla okuyucunun hayatında olumlu etkiler oluşturan yazar, ilham kaynaklarının ne olduğunu söylerken birçok konuya değindi. Şimdi canlar, cümlenin ögelerini bulurken öncelikle yapmamız gereken nedir? Yüklemi tespit etmek. Bu cümlemizde yüklemimiz nedir? Değindi sözcüğüdür. Değindi yüklem. Değinen kim? Yazdıklarıyla okuyucunun hayatında olumlu etkiler oluşturan yazar. Öznemizdir. Çünkü kim sorusuna cevap veriyor. Peki ben bu şekilde neden aldım? Burada bir sıfat tamlaması olduğu için bu şekilde özneyi almam gerekiyor canlarım. Neye değindi? Birçok konuya. Neye sorusu beni nereye götürür? Yer tamlayıcısına götürmektedir. Burası da bir sıfat tamlaması olduğu için bu şekilde almam gerekiyor. Ne zaman değindi? İlham kaynaklarının ne olduğunu söylerken ne zaman sorusu beni nereye götürür canlar? Zarf tümlecine götürmektedir.
Odadaki masanın üzerinde beyaz çiçek desenli vazonun yanında duran büyük bir saat çıkardığı sesle odadaki sessizliği bozuyordu. Bozuyordu yüklem. Bozan ne? Odadaki masanın üzerinde beyaz çiçek desenli vazonun yanında duran büyük bir saat. Burada da yine sıfat tamlaması olduğu için canlar ne yapmıyorum? Bölmüyorum. Özneyi bu şekilde alıyorum. Neyi bozuyordu? Odadaki sessizliği. Burada da canlar yine sıfat tamlaması var. Doğal olarak bu şekilde almam gerekiyor. Neyi sorusu beni nereye götürüyordu? Belirtili nesneye götürüyordu. Belirtili nesne yazıyoruz o yüzden buraya. Neyle bozuyordu? Çıkardığı sesle. Neyle sorusu beni nereye götürür canlarım? Zarf tümleciğine götürmektedir. Şimdi canlar ögeleri ayırırken deyimleri, ikilemeleri, yardımcı eylemle kurulmuş birleşik fiilleri, isim tamlamalarını, sıfat tamlamalarını asla bölemeyiz canlar. Bazı öğrenciler pikniğe gitmek için adını listeye yazdırdı. Şimdi bizler cümlenin ögelerini bulurken hangi sırayla buluyorduk? Öncelikle yüklemimizi tespit ediyorduk değil mi? O zaman bu cümlenin yüklemi nedir? Yazdırdı sözcüğüdür. Yazdırdı yüklem. Yazdıran kim? Bazı öğrenciler. Kim sorusu bizi nereye götürüyor canlarım? Özneye götürmektedir. Peki neyi yazdırdı? Adını, belirtili nesne. Nereye yazdırdı? Nereye sorusu beni nereye götürüyordu? Yer tamlayıcısına götürmektedir. O yüzden listeye sözcüğü nedir? Yer tamlayıcısıdır. Niçin yazdırdı? Pikniğe gitmek için. Niçin sorusu da bizi nereye götürmektedir canlarım? Zarf tümlecine götürmektedir. Gelelim diğer örneğimize. Birçok hayvanın bulunduğu bu hayvanat bahçesine geçen yıl ailemle gitmiştik. Gitmiştik yüklem. Giden kim? Biz. Gizli özne değil mi? Peki nereye gitmiştik? Birçok hayvanın bulunduğu bu hayvanat bahçesine. Nereye sorusu beni nereye götürüyordu canlarım? Yer tamlayıcısına götürmekteydi. Ne zaman gitmiştik? Geçen yıl. Ne zaman sorusu da zarf tümlecinin sorusuydu. Kimle gitmiştik? Ailemle. Bu soruda arkadaşlar bizi nereye götürüyor? Zarf tümlecine götürmektedir.